Kadınların hem meslek öğrenmesini hem de ev ekonomisine katkı sunmasını amaçlayan Haliliye Belediyesi, Ahmet Yesevi Millet Evi'ndeki faaliyetleriyle kadınların yanında olmaya devam ediyor.
Haliliye Belediyesi kadınlara yönelik faaliyetleriyle desteğini sürdürüyor.
Demirden çıkmıştır. Ama demirden var. Bak o yandan çıkmışsa.
Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü tarafından alanında uzman kişiler tarafından verilen meslek edindirme kursları ile kadınlar aile bütçelerine katkı sağlıyor.
Aynı yine. Aynı model olacak. Sekiz tane yeri kayıt aldı.
Bu kapsamda Ahmet Yesevi Millet Evi'nde açılan dikiş nakış, el sanatları ve kuaför kurslarında eğitim alan kadınlar hem meslek öğreniyor hem de ev ekonomisine destek oluyor.
Ya kenarlarını dik, ondan sonra overlock yaparsın. Fermuarın arka olması değil mi? Arkasına gerek yok.
Kursu başarıyla tamamlayan kadınlar ise Milli Eğitim Bakanlığı onaylı sertifika sahibi oluyor.
Belediye Başkanımıza teşekkür ederiz.
Haliliye Milli Ahmet Yesevi Millet Evi'nde el sanatları kursunda bulunmaktayım. Burada çeşitli işler yapıyoruz. Filografi, deri sanatları, nakışlar, seccadeler. Herkes kendi yeteneğine göre bir şeyler sergiliyor. Böyle bir ortam sağladıkları için tüm yetkililere teşekkür ediyoruz.
Ahmet Yesevi Millet Evi Ahmet kuaför kursuna geliyorum. Bize bu imkanları sunduğu için Mehmet Can Polat.